Şimdi bir sürü şeyden bahsettik aslında, tecrübelerden bahsettik, çıkarttığımız derslerden bahsettik, hislerinden bahsettik. Şu anda bulunduğun huzur hissi çok önemliydi. Bu hisse sahip olmandan bahsettik. 93 doğumlusun Melis ve senin voleybol hayatın çok erken başlıyor. Yanılmıyorsam 11-12 yaşlarında es voleybolda başlıyor. Doğru mudur?
10 yaşımda başladı, evet.
Yani 10 yaşına, şu anda şöyle bir şeyler söylemek istesen, bir şey söylemek istesen, yani ne söylemek istersin? 10 yaşındaki Melis şu anda senden bir şey duymak istiyor.
Oh! Beni çok geçmişe götürdün. 20 yıl geçmiş üzerinden.
Evet.
İnanamıyorum şu an. 10 yaşındaki Melis'e derim ki, ara ara da bu arada bunu yapıyorum ben.
Tamam.
Bence bu değerli bir şey. Çünkü o 20 yılda o yolları, o kulüpler, tecrübeler insanın böyle flashback gibi geliyor hafızasına ve geçmişi düşündükçe böyle kıpır kıpır oluyorum, mutlu oluyorum. Melis'e derim ki, Melis, yaşadığın, yaşayacağın her şey iyi ki oldu diyeceksin. Çok düşeceksin ama daha güçlü kalkacaksın. Emin adımlarla, bildiğin yolda, hayalini kurduğun yerde, mutlulukla, huzurla yola devam et. Düşmek bu işin parçası, bu her yerde. Hayat bundan ibaret. Ama düşmekten sonra o kalkışın sana daha çok şey katacak. Olgunlaşacaksın, buna tecrübe diyecekler. Bunu diyeceksin ki iyi ki bunu yaşadım, iyi ki, yani bu biraz şizofrenik veya patolojik yerden söylemiyorum ama o canının acıdığı, hiç geçmeyecekmiş gibi hissettiğin anlar ve zamanlar öyle geçiyor ki. Elbet o günler de geçecek ama öyle güzel şeylerle mükafatını alacaksın ki. O yüzden sen bildiğin yolda Melis bu hayatta ne amaçlıyorsa, ne istiyorsa onun üzerinde emin adımlarla yol al derim. Yani gittiğin yol güzel yol, devam et derim. <chuckles>